Kesinlikle hayır. Biz yani boşlukları dolduramadığımız için bir Tanrı inancına sahip değiliz. Aksine yani evrendeki muazzam düzeni gördüğümüz için kaosun içerisinden çıkmış olan bu düzene birinci elden şahit olduğumuz için bunu ancak şuurlu ve kudretli birisinin yapabileceğini düşündüğümüz için Tanrı inancına sahibiz. İlk baskısını yaptı efendim. Materyalist felsefeyi az çok takip edenler bilir ki yani ta ilk eski yani antik çağlardan beri, felsefenin ilk ortaya çıktığından beri insanların aslında en büyük sorusu da budur, değil mi? Nedir? Neden evren var? Neden buradayım? Neden hiçlik yerine bir şeyler var? Ve buna verilen iki cevap vardır antik çağdan beri. Bütün felsefenin kesişim noktasıdır. Nedir? Bir tanesi der ki madde ezelidir der. Diğeri ise daha çok dinci görüştür. Ve der ki hayır, her şeyin bir başlangıcı, bir başlatanı vardır. O da Tanrı'dır. İşte bu yüzyıla geldiğimizde, daha doğrusu bu çağa geldiğimizde, geçtiğimiz yüzyılda Einstein'ın izafiyet teorisiyle birlikte aslında evrenin bir başlangıç noktası olduğu ortaya çıktı. Birçok şeyler ihtiva ediyor bu teori. Onlardan bir tanesi de zaman ve uzayın bir kumaş gibi birbirine örülü olduğu, zamanın izafi olduğu vesaire vesaire. Çoğumuz belki çok böyle derinden de Tanrı'yı aramıyorduk. Ama İsa Mesih gelip bizi buldu. Değil mi? Tanrı kurtarma işinde hala çalışıyor. Babam çalışıyor, ben de çalışacağım dedi İsa Mesih. Ve hala çalışıyor, değil mi? Yüreklerimizde çalışıyor, bizleri değiştirmeye çalışıyor, bizlere kendini göstermeye çalışıyor, Tanrı'yı göstermeye. Çünkü babayı kimse tanımış değildi ki, babayı kimse bilmiyordu. Ama babanın bağrında olan ve Tanrı olan biricik oğul onu tanıttı diyor.